Bugün size küçük ama çok güçlü bir gerçeği hatırlatmak istiyorum. Eğer öğrenmeyi seviyorsanız okumayı sevmek zorundasınız. Çünkü öğrenme, öğrenme yolculuğu okumakla başlar. Peki neden? Çünkü kitaplar, makaleler, blog yazıları bunların hepsi aslında birer değer önerisi. Yani şöyle düşünün. Bir yazar yıllarca süren deneyimlerini, araştırmalarını, fikirlerini size en değerli şeyinizle satıyor. Zamanınızla ve dikkatinizle. Bir örnek vereyim. Ortalama bir yetişkin dakikada 250 kelime okuyor. Ortalama bir blok yazısı 800 kelime. Yani biz bir blok yazısını 3 dakikada okuyabiliyoruz. Ama o yazıyı yazan kişi belki 3 gün üzerine çalıştı. 3 dakikalık bir blok yazısı eşittir 3 günlük emek. 20 dakikalık bir akademik makale ortalama 3 aylık araştırma. 5 saatlik bir kitap eşittir 10-15 senelik tecrübe. Bu yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. Zamanınız varsa kitap okuyun. Çünkü kitaplar en iyi yatırım aracıdır. Peki neden özellikle kitap? Çünkü kitaplar bilginin en iyi sıkıştırılmış halidir. Çünkü kitaplar size çok küçük bir ücretle dünyanın en iyi uzmanları ile birebir sohbet imkanı verir. Çünkü kitaplar sayesinde bir konuyu dikkatlice baştan sona bütünlük içinde takip edebilirsiniz. Bu yapı başka mecralarda çok zor. Çünkü kitaplar farklı bakış açılarını analiz etmeyi, sentezlemeyi öğretir. E bu da daha objektif daha analitik düşünmenizi sağlar. Ve çünkü aynı konuda farklı kitaplar okudukça zihninizde yeni bağlantılar oluşur, fikir üretme kapasiteniz artar. Son olarak kitaplar araya reklam girmeyen tek bilgi kaynağıdır. Saf, kesintisiz bir düşünce akışı sunar. O yüzden bir sonraki öğrenme yatırımınızı seçerken şunu unutmayın. Kitaplar sadece bilgi değil, zaman kazandırır ve zaman en pahalı şeydir. Son olarak küçük ama etkili bir öneri daha. Okuduğunuz her kitap ya da makaleyi mutlaka kısaca özetleyin ve sadece özetlemekle kalmayın. Sonuna kendi yorumunuzu mutlaka ekleyin. Bu sayede sadece genel kültürünüzü değil aynı zamanda eleştirel düşünme becerinizi de geliştirmiş olursunuz. Çünkü bilgiyi tüketmek kolaydır ama yeniden üretmek ise sizi gerçekten öğrenen biri yapar.